Çekiyorum.
Aa, evet arkadaşlar filan de.
Evet arkadaşlar. Şimdi büyük akvaryuma doğru giriyoruz. Tünel akvaryum burası. Burada dev köpek balıkları bu taraftan Yağız.
Mavi yol.
Dev köpek balıkları üzerimizden geçecek.
Yağız mavi yoldan git.
Yağız şimdi bize bu balıkları anlatmaya çalışacak. Evet, işte dev akvaryumdayız.
Yağız üstüne bak. Bak gördün mü? Üstünden de geçiyor balıklar buradan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yağız'ın videosundayız. Yağız'ın kanalına abone olmayı unutmayınız. Bakalım köpek balığı görebilecek miyiz? Yağız biraz yavaş yürüse görebiliriz. Akvaryumun derinliği şuradan görünüyor mu? Görünüyor. Yağız şimdi bakıyor, devam ediyoruz.
Yağız geçti. Yağız.
Onlar köpek balığı değil.
Olsun büyük balık.
Biz köpek balığı göreceğiz. Değil mi Yağız? Şurada var bir tane.
Hani?
Dur. Hem ben işte işte Yağız bak bak.
Yağız tam üstünden geçiyor. Yağız kafanı kaldır.
Bak Yağız. İşte Yağız işte işte bak bak şu gerçekten bir köpek balığı.
Aa Yağız evet. Bak.
İki tane Yağız bak.
Oo, üstten balık geçiyor. Aa, buradan geçiyor. <laughs>
Evet. Yağız'ın
Oo, anne su.
akvaryumundan. Yağız bak buralarda büyük a, köpek balıkları var. Sen yavaş git bence.
Çok büyük akvaryum yapmışlar.
Oo, balık balık.
Hani?
Orada, orada, orada.
Aa evet geliyor Yağız geliyor.
Bir sürü var.
İşte vatoz bu.
Anne bunu da listeye yaz.
Yazdım.
O köpek balıklarını da yazdım mı?
Yağız kuyruğuna bak.
Oo. Oo bak.
Yağız vatozlara bak, gel gel.
Oo.
Bak şuraya doğru bir bak. Yağız şuradaki balıklara gel. Şuraya geçsin. Aa, köpek balığı yukarıdan geziyorken senin şurada bir videonu çekeyim. Çok güzel değil mi?
Bak gel. Evet arkadaşlar filan.
Onu anlatıyorum zaten oğlum. Evet arkadaşlar diyorum şimdi. Aa, vatozlar çok yakın Yağız.
Hı.
Seni şuraya çıkartayım mı?
Yok. Bak gel. Anne gel.
Evet arkadaşlar. Akvaryumumuz, akvaryum gezimiz devam ediyor. Köpek balıkları
Ben duyuyorum seni.
yanımızdan geçip gidiyor gördüğünüz gibi.
Bak Yağız'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Yağız'ın kanalına abone olmayı unutmayın sayın seyirciler. Yağız'ın akvaryum gezisi. Yağız'ın annesi böyle bir akvaryum olmadığını iddia etti. Daha önce iki kere <laughs> gelmemize rağmen.
Çok büyük köpek balığı var orada.
İşte işte gerçekten o. Bak Yağız gel. Of.
Oo.
Yağız bize doğru geliyor hem de.
Ya dostum senin ben.
Dişlerine bak Yağız, dişlerine bak.
Alıştırayım anne. Anneciğim
Yağız dişlerine bak.
Daha yakından görmedim.
Oğlum bu cam çok kalın. Bu tarafa geçemez.
Yalnız şuna bakar mısın?
Of. En büyüğü gördüm. Çok güzel değil mi?
Evet.
Kaç kilo et çıkar onun?
Ee anne burada, anne burada maceramız bitiyor mu? Anne burada maceramız
Tekrar başlarız. Ağzını oralara sürme anneciğim lütfen.
Baba gel.
Nereye oğlum? Buradan geri gidelim, oradan dolanıp gelelim Yağız.
Baştan mı baş?
E buralar gezdiğimiz yerde burayı gezmedik. Bak bakayım var mı bir de gezmediğimiz bir yer.
Sen çok hızlı geziyorsun ya.
Aa yılana bak, yılana yılana Yağız bak. Ah nasıl hareket ediyor. Ah.
Aa evet.
Tüküren kobraymış bu Yağız. Açıkta olsa da öyle yapsan. Bir hamle yaparsa görürsün.
Biraz durmasana.
Yağız şuradaki beyazı gördün mü? Bak gel. Yağız bir bak bir bak, bembeyaz gel. Yağız. Yağız buraya bir bak. Hanım şuraya bir bak, gel gel.
Oo, bembeyaz. Yağız sen bu beyaz yılanı görmelisin. Bembeyaz. Yağız ve yukarı kalkıyor.